Takip ediyoruz şu dakikalar itibariyle. Bugün bir sıfır dokuzlar görüldü diyelim. Buradan integral menkul değerlere dönelim. Vahap Taştan karşımızda olacak. Euro bölgesindeki beklentiler, veriler, Yunanistan'la ilgili gelişmeler pariteyi nasıl etkiliyor soralım. Vahap, hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk Burçak Hanım, teşekkür ederim.
Pariteyle başlarsak Euro dolarda bir sıfır sekiz elliler civarında bir seyir görüyoruz. Bu hafta bir yön arayışı dikkat çekti. Veriler Yunanistan, Amerika tarafındaki yine veri akışı izlediğimiz başlıklar. Nasıl değerlendiriyorsunuz Euro dolar paritesinde geldiğimiz seviyeleri?
Evet, genelde Fed öncesi biraz daha Fed beklentileri aslında piyasada fiyatlanırdı ama bu hafta A B D'den gelen zayıf verilerin e, Euro lehine hareketler getirdiğini gördük. Bugün de aynı şekilde bir sıfır dokuzlara doğru bir hareket gördük ama e, özellikle Euro dolardaki yükseliş ivmesinin devam edebilmesi için biz orta vadede biraz daha bir on bir on otuz bölgesinin üzerine çıkılmasını e, gerekli görüyoruz. Haftaya Fed var. Fed'e şöyle baktığımızda elinde neler var diye. Evet, Mart ayında özellikle tutanaklarda Haziran baskısının biraz ön planda olduğunu görmüştük ama Ee, özellikle Nisan ayındaki e, e, istihdam verilerinin zayıf gelmesi, yani Nisan'ın başında gördüğümüz e, zayıf istihdam verileri, enflasyonda bir miktar toparlanma var. Enflasyona da baktığımızda e, özellikle Haziran ayı itibariyle e, enerji fiyatlarındaki düşüşün baz etkisinin yok olması, yavaş yavaş e, geri çekilmesi de e, Haziran ayı itibariyle A B D'de enflasyonu artırabilecek bir etken. Nisan ayında sadece varil başına ortalamada on dolar artan bir petrol, e, son iki dönemde yani Şubat ve Mart'ta artan enerji endeksi de e, Fed'in eline önemli bir koz verebilir diyebiliriz. Haftaya e, tabii ki biraz daha belli olacak. Nisan toplantısının bir önemi de Haziran ayından önceki son toplantı. Fed'den bu noktada biraz daha e, net mesajlar görebiliriz diyebilirim.
Evet, F E D toplantısı önümüzdeki hafta çarşamba günü sonuçlanacak, izleyeceğiz. Az önce dikkat çektiğin konu petrol fiyatlarındaki yükseliş. Bir de Brent petrole tekrar bakalım, altmış beş dolar seviyesinin üzerinde, bu yılın en yüksek seviyelerinde. Petrol neden yükseliyor ve bu bir trend haline dönüşebilir mi petrolde, ne dersiniz?
Ee, Evet, Brent'te de aynı şekilde bir yükseliş var ama e, bu kırk iki dolarda, yani W T I için konuştuğumuzda e, kırk iki dolar varil düzeyinden başlayan bir yükseliş trendi var. Bu trendin ana kaynağı A B D'deki üretim, çünkü son haftalarda A B D'de petrol sondaj kuleleri sayısının düştüğünü görüyoruz. Ee, Burada özellikle bizim kaya gazı ve kaya petrolü olarak e, bildiğimiz e, ve yatay sondaj tekniklerinin kullandığı kule sayısında da ciddi bir düşüş var. Yüzdelik bazda baktığımızda hala toplam e, sondaj kulenin yüzde yetmiş yedisine yakını yatay e, sondaj teknikleri kullanıyor. Buradaki düşüş A B D'de üretimi oldukça e, tehdit ediyor diyebiliriz. A B D üretiminde de şu anda her ne kadar evet stoklar beklentilerin üzerinde artmaya devam ediyorsa da A B D üretimi bir süredir dokuz nokta dört milyon varilin üzerine çıkamıyor.
E, bu da petrol fiyatlarının e, sürekli takip ettiği ve önümüzdeki haftalarda da takip edeceği bir veri olacak. Yemen e, gelişmeleri arada bir petrolde harekete neden oluyor ama bunun çok fazla trend yaratacağını düşünmüyoruz.
Teşekkür ediyoruz Vahap Taştan değerlendirmeler için. Bir de akaryakıt sektöründen son dakika gelişmesi var. Onu da aktaralım. Fransız Total Türkiye'deki akaryakıt faaliyetlerinin satışı için yetki verdi. Reuters'da yer alan son dakika gelişmesini de ekrana yansıtıyoruz. Önümüzdeki haftanın gündemine hemen bakalım. Kapatmadan.